Doyasıya yiyin kediler, doyasıya bak. Her kedi sizin kadar yese dünyada kedi sıkıntısı diye bir şey olmaz. Bravo kediler. Bu ev ne vahşi kediler gördü de ben o vahşi kedilere bile baktım da büyüttüm de onları sonra evden çıkardım da onlar yine sokağa döndü de iyileşti de sapasağlam sokakta gene geziyorlar bak. Sizin gibi gariban kediler hamile kalsa ne olur? Ee, bundan sonrası kolay. Ee, nasıl olsa siz beslendikçe benim de şansım yaver gidiyor. Onun için kediler sorun yok. Önemli olan talih, kader, fate. Bravo kitten cat. Thank you very much. Have a nice day.